Mahpeyker Kösem Sultan. Bir Rum papazının kızıydı Anastasya. Kısaca Nasya diye çağrılırdı. Güzel, zeki ve akıllıydı. Küçük yaşta öksüz kalmış ve Türk akınları başarıyla devam ederken Bosna Beylerbeyi'nin eline geçmiştir. Güzelliği ve zekasıyla sıradan bir esir gibi ziyan edilmeyecek kadar kıymetli görülmüş ve Beylerbeyi tarafından Osmanlı Sarayı'na hediye edilmiştir. Osmanlı tahtında oturan üçüncü Mehmet'in annesi Safiye Valide Sultan tarafından küçük Rum kızla ilgilenilmiş, haline ve tavrına göre bir isim aranmış ve yüzü ay gibi parladığı için bu anlamda olan Mahpeyker adı uygun görülmüştür. Mahpeyker altı yaşında eğitime başladı. Onu yetiştiren usta ve kalfa denen kıdemli cariyeleri etkiledi. Sanki kaderinin değişmez çizgisini görmüş ve bu yolda ilerlemenin kendisine sağlayacağı kazancı erkenden sahiplenme mücadelesine girmişti. Safiye Valide Sultan sarayın en güçlü kadınıydı ve Mahpeyker'in hayallerini genişletiyor, ufkunu açıyordu. Safiye Sultan şimdi bulunduğu yere Mahpeyker'in olduğu yerden yürüyerek varmıştı. Onu bu denli uçuran talih kuşunun iri kanatları Mahpeyker'i de bir gün taşıyabilirdi. Bu hayallerle büyüyecek olan Mahpeyker, döktüğü gözyaşlarını unutup Müslümanlaşan kadınların doldurduğu haremde onlardan biri oldu. Şehzade Ahmet ise on dört yaşındayken hiç umulmadık bir zamanda tahta kavuştu. Henüz hiçbir şey hazır değildi. Sünnet merasimi bile cülustan on dokuz gün sonra yapıldı. Sultan Ahmet tahtı devraldığında yüreğinde günahsız olduğuna inandığı ağabeyi Mahmud'un acısı vardı. Mahmud'un yokluğuna alışamadı. Küçük kardeşi Şehzade Mustafa ise bir serçe gibi avuçlarındaydı. Ulu dedesi Fatih'in bir buçuk asırdır uygulanan kanununu bozdu ve Şehzade Mustafa'yı öldürtmedi. Sultan Ahmet'in bu jesti öyle olumlu karşılandı ki, bu davranışı eğer olsaydı birçok kabahatini unutturabilirdi. Bu sırada Mahpeyker kendi çocuğunu doğurarak veliaht yapmak niyetindeydi. Fakat Mahfiruz Sultan da aynı emeli taşımaktaydı. Aralarındaki kıdem farkı Mahfiruz'un lehineydi. Mahfiruz Sultan dünyaya, dünyanın en talihsiz isimlerinden birini getirdi. Adını Şehzade Osman koydular. Şehzade Osman, annesi için sırtını dayayabileceği yüce bir dağ oldu.
Mahpeyker içinse ona takılan bir çelmeden başka bir şey değildi. İlk önce çekilmeyi düşündü. Yıkım sayılmalı mıydı bu darbe? Değildi. Hürrem Sultan örnek aldı. Ondaki hırs ve ihtiras ne kelime. Mahpeyker'de bunun çok daha fazlası mevcuttu. Mahfiruz Sultan'dan çok daha fazla sevildiğini biliyordu. Tek eksiği bir evlattı. Erkek bir evlat. Hamile kaldı. Sayılı günler geçti, doğum oldu ve dünyaya merhaba diyen bir kızdı. Sultan Ahmet sevindi. Mahpeyker aynı duyguyu yaşayamadı. Ayşe Sultan dediler bebeğe. Aradan bir sene geçmeden yeni bir doğum geldi. Yine kız oldu, bebekti. Mahpeyker üzülse de sevinenler çoktu. Hazreti Muhammed'in kızının adı verildi bebeğe. Fatma Sultan oldu adı. Mahpeyker Sultan on altı yaşında iki kız evlada kucağını açmış fakat yüzü erkek evlattan yana gülmemişti. Sarayda kadınların doğumu devam ediyordu. Sultan Ahmet ikinci oğlunu kucağına aldı. Fakat bunun da annesi Mahpeyker değildi. Şehzadeye Mehmet adı verildi. Aynı sene içinde Handan Valide Sultan vefat etti. Bir ay aradan sonra Safiye Sultan öldü. Bir devir kapanırken güzellik ve zekanın savaşı başlamıştı. Zeka güzelliği teslim alıyordu. Sultan Ahmet çocuk yaşına inat, dans edip salınan ve gözüne hoş gelene değil, kulağına hoş gelen sözlere aklına uygun düşen zeki fikirlere yürüyordu. Mahpeyker ise Ahmet'in bu meylini keşfetmiş, gerdan kıran, alımlı, çalımlı yürüyen rakiplerine aklıyla, zekasıyla karşılık veriyordu. Güzelliği yok değildi, büyüleyici bakışları vardı. İstediği an bunları kullanabilirdi. Sultan Ahmet davranışlarında zeka alameti görünen insanları daha çok seviyordu. Ataları gibi dindardı ve sert tabiatlıydı. Gerektiğinde bunu gösterirdi. Kadınların davranışında aradığı samimiyet Mahpeyker'de vardı. Gerçek veya değil, Mahpeyker Sultan, Sultan Ahmet'i yürekten sevdiğine inandırdı. Kısa zamanda sarayın en itibarlı kadını oldu. Bunu tüm saray halkına ispat etti. Padişahın ona açmadığı kapısı yoktu. Cariyeleri, hizmetkarları ve serveti ünüyle arttı. Doğduğunda ona konan adı Anastasya unutulmuş, hatta sarayda konan Mahpeyker adı da unutulmaya mahkum edilmişti. O, bugünlerde padişahın ona koyduğu gözü pek anlamında olan isimle gelecekti. Kösem Sultan.
Hakimiyeti seven ve bunu beceren Kösem Sultan bazı karanlık koridorlardan geçmek zorundaydı. Bunun için el fenerine ihtiyacı vardı. Gümülcineli bir Arnavut olan güçlü, hunhar, yağmacı ve yalancı Nasuh Paşa'yı uygun gördü. Güçlü bir damat işe yarardı. Nasuh Paşa, küçücük Ayşe Sultan ile başgöz edildi. Zifaf, Ayşe Sultan uygun yaşa erişinceye kadar yapılmamak kaydıyla Ayşe Sultan yedi yaşındayken nişanlandılar. Ayşe Sultan'ın nişanı olurken Kösem Sultan hamileydi. Sonunda istediği oldu ve sekiz sene sonra dünyaya bir erkek evlat getirdi. Şehzadeye Murat adı verildi. Kösem Sultan'ın yapacağı hilebazlıklar ve kurnazlıkların adımları bu doğumla birlikte atılmış oldu. Çünkü Şehzade Murat dünyaya iki abisinden sonra gelmiş ve istikbalini zora sokmuştur. Kösem Sultan oğlunun istikbalini korumak adına çeşitli hileler ve tuzaklarla devam edecek ve zoru başarmaya çalışacaktır. Zaman geçerken Sultanahmet iki kez daha baba olmanın heyecanını tatmış ve şehzadelerden birine Beyazıt, diğerine ise Süleyman adı verildi. Bu iki şehzade Kösem Sultan'ı etkilemedi. O gelecek günlerin getireceği muhtemel durumlara kafa yoruyordu. Tek istediği oğlunun tahta oturmasıydı. Bir tek oğlu var ve çocuk ölümleri yaygın. Ya hastalık ya da canına birinin kastetmesi onu kaybetmesine neden olabilirdi. Yakın zamanda tekrar hamile kalan Kösem Sultan bir erkek evlat daha dünyaya getirdi. Şehzadeleri çiftlemenin kazandırdığı güvenle tüm elemlerinden sıyrıldı. Kasım adı verildi şehzadeye. Sultanahmet'in baş kadını Kösem Sultan, iki şehzadesinin sevincini yaşarken bir üçüncüsüne gebe kaldı. Üçüncü kez erkek evladını kucağına alan Kösem Sultan'ın şehzadesine İbrahim adı verildi. İktidar konusunda sabırsız Kösem, üzerine düşmeyen işlerle ilgilendi. Devlet kanunlarında söz sahibi olmaya yeltendi. Padişah ona otoriter tavır sergilemeye başladı. Yetki sınırlarını genişleten Kösem Sultan, yeni bir Safiye Sultan'ı kendi benliğiyle saraya getirmişti. Çok güzel sayılmayan görselliğiyle padişahı etkiliyor, kocasını kendine bağlıyordu. Siyaseti öğrendi. Padişahı üzecek müdahalelere yanaşmadı. İyi bir ahenkle çoğu şeyi idare ediyordu. Anadolu'da isyanlar ve Avrupa'da harpler oluyordu. Kısa süre sonra bunların bastırılması ile İstanbul'da dünyanın en muhteşem camisinin inşaatına başlandı. At meydanının en güzel gelinliği ve o meydana Sultanahmet'in ismini yansıtacak cami yapılıyordu. Sultanahmet Camii.
O sıralar padişah günlerini gönül hoşluğu ile geçiriyordu. Kösem Sultan ince hesaplarda Ayşe Sultan'ın kocası Nasuh Paşa idam edilmiş ve şehzadeler koşup oynamaya başlamıştı. Huzur kısa sürdü. Yine savaşlar oldu. Sevinçler, hüzünlerle birlikte gün geldi. Sultanahmet Camii ibadete açıldı. Padişah caminin ibadete açılmasından az zaman sonra hastalandı. İçkisi yoktu. Sade yaşardı. Yine de bu belaya tutulmuştu. Çocuk yaşta geldiği tahttan delikanlı yaşta ayrılmıştı. yirmi sekiz yaşında bu dünyadan göç etti. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bu yana padişahların varisleri, yaşayan en büyük oğulları tahta geçmişti. Osman Gazi haricinde hiçbir padişah erkek kardeş bırakmamıştı. Sultan Ahmet'in hayatına dokunmadığı ve bu yüzden sayısız insandan dua aldığı kardeşi Şehzade Mustafa hayatta ve Mahfiruz Sultan'dan doğma Şehzade Osman normal usule göre tahtın asıl adayı. Durum karışıktı. Osman'ın padişah olması tüm kardeşlerini ortadan kaldırması demekti. Kösem Sultan bir seçim yapmak zorundaydı. Madem ki yaşayan bir Osmanlı padişahı olacak olgunluktadır, taht Şehzade Mustafa'ya münasiptir olarak fikrini beyan etti. Mustafa'nın taçta, tahtta gözü yoktu. Bu görevi taşıyabilecek kabiliyeti de yoktu. Bu yüzden Kösem Sultan onun tahtta olduğu süre boyunca zeminlerini sağlam hazırlayacaktı. Fakat Osman tahta geçerse o an tüm oğullarını kaybedecekti. Entrikalarını başlatmıştı. yirmi beş yaşında ve yaklaşık on beş senesi hapiste geçmiş, aklının yarıdan çoğunu kaybetmiş Mustafa Padişah yapıldı. Bir minder gibi oraya kondu. Kösem Sultan çok zamanı olmadığının farkındaydı. Hızlı hareket etmesi gerekiyordu. Sultan Mustafa'nın akli durumu herkesten saklanacak, bilen devletliler de gayret edecekti. Bu arada Kösem Sultan kendi oğlunu hazırlayacaktı. Kösem Sultan kural gereği Topkapı Sarayı'ndan kovuldu. Mustafa'nın annesi Valide Sultan kalacaktı. Kösem Beyazıt'taki eski sarayda günlerini sayacaktı. Kösem Sultan kendini unutturmadı. Zamanından beri yaptığı servetiyle satın alınacak adamları aldı, yapılacakları yaptı. Sözünü dinletmeyi bildi. Aradan geçen doksan altı günün sonunda deli olduğuna hükmedilen Sultan Mustafa halledildi. Osmanlı tahtı bu vakitten sonra Şehzade Osman'a kaldı. İkinci Osman olarak işin başına geçti. Yaşının küçüklüğü yeni bir isim çıkardı ortaya. İkinci Osman'a Genç Osman dendi. Bu saltanatla birlikte eski sarayda sürgün olan Mahfiruz Sultan itibar kazandı. Kösem Sultan için ağır bir darbeydi bu. Azimli ve güçlü bir mahkumun tünel kazması gibi Genç Osman'ın ayağının altındaki toprağı kazmaya başladı. Önceliği Genç Osman'ın dostluğunu kazanmaktı.
Maddi durumu iyiydi. Bunu kullanıyordu. Eski saraydan yeni saraya hükmünü geçiren ilk Valide Sultan unvanını aldı. Genç Osman kendisinden önce deli amcasının tahta çıkardıklarını hazmedemese de Kösem Sultan onu da yumuşatmayı başardı. Hatta Mahfiruz Sultan'ın oğlunu eski saraya gitmesi için ikna ettiği ve padişahın eski sarayda üç gün Kösem Sultan'ın misafiri olduğu bilinmektedir. Beş dil bilen padişah Genç Osman devleti çok iyi idare etmekteydi. Saltanatının üçüncü senesinde Lehistan seferine karar verdi. Şehzade Mehmet ise halkın gözünün nuru, istikbalin padişahı. Sefer, Osman'ın gönlünde deli gibi eserken sefer dönüşü saltanatın yerinde yeller esiyor olabilirdi. Kösem Sultan planlarını hazırlamış ve padişahın kulağına kardeşinin çok sevildiğini, saltanatının tehlikesini fısıldamıştır. Asırlardır bu milletin içinde bir genç Osman yarası kanar, fakat iyi bir devlet adamı olması bir yana zalimliğini kimse anlatmaz. Genç Osman başka anadan olma, kendinden dört ay küçük kardeşini öldürmek için hemen fetva ister. Rumeli Kazaskeri Şeyhülislam olma ümidini bir mazlumun hayatına tercih eder ve Şehzade Mehmet'in boynuna ibrişim kemer takılmıştır. Mazlum şehzadenin son sözleri: "Osman, dilerim Allah'tan ki benden beter olasın" olmuştur. Kösem Sultan bayram sevincindeydi. Bundan büyük nimet olamazdı onun için. Tüm ümidini bağladığı Şehzade Murad'ın önündeki kale yıkılmıştı. Artık kendisi sadece Sultan Osman'ın bertaraf edilmesi için uğraşacaktı. Bu sırada Mahfiruz Sultan'ın ölmesi de işine yaradı. Zirvedeki günlerini aramayacak duruma yaklaştı. Padişahın gidişatı ise göründüğü kadar doğru değildi. Halkın sevgisini ürkütüyor, ilk günlerde kuşandığı sevgi haresini yok ediyordu. Bunun ilk örneği Şehzade Mehmet'i boğdurmasıdır. Devamında ise askere yaptığı kötü muamele gelir. Talih bu ki bin altı yüz yirmi birin Şubat'ında İstanbul Boğazı buz tuttu. Gemiler gelemez oldu. İki yakaya insanlar yürüyerek geçti. Kıtlık baş gösterdi. Aynı senenin Mayıs ayında Polonya seferine çıkan genç Osman hatalarına yenilerini ekledi. Yeniçerilere kötü muameleyle sayımlar yaptırıp mevkilerini küçülttü. Yeniçeriler adam yerine konmamakla rencide edildiler. İstediği düzeni sağlamayan birçok subaya hakaret eden padişah bazı Yeniçerileri öldürttü. İçinden yapmak istediği ne kadar iyi olursa olsun siyaseti bilmiyordu. Genç Osman'ın düşüşü Kösem Sultan'ın yükselişi oldu. Sultan Osman'ın kendine yaptığı kötülüğü hiçbir düşman kendine yapmazdı. Bilindiği gibi sonuç olarak tarihimizin en dramatik hikayesi meydana geldi.
Genç Osman bir takım aşağılık insanların aşağılık davranışlarına muhatap oldu ve azledildi. Bundan sonra olan ise şudur. Deli diye tahtından kaldırılan Mustafa getirilip tahta tekrar oturtuldu. Padişahlığı yaşamayacağını söyleyen ve sadece yaşamak isteyen Sultan Mustafa kendini anlatamıyordu. Genç Osman'ın öldürüldüğünden dahi haberi yoktu. Kendi kendine çığlık çığlığa bağıran padişah amacına kavuştu ve tekrar halledildi. Kösem Sultan hayallerine kavuştu ve Şehzade Murat mecburiyetten dolayı padişah oldu. Eski sarayın kuytu köşesinden yeni sarayda aydınlanan Kösem Sultan'ın bir dediği iki olmayacaktı. Çektiği çilelerin ve ızdırapların öcünü alacaktı. Devlet Kösem'di artık. Onun devri başlamış ve sürüyordu. Makamlar devamlı sahip değiştiriyor, mühür elden ele geziyordu. Makamda olmak için Kösem'e hizmet etmek gerekti. Padişahın büyümemesi isteği Kösem Sultan'ın arzularının önünde gidiyordu. Kösem Sultan'ın korktuğu oldu, Murat büyüdü ve kuvvetlendi. Kudretini artık annesiyle bölüşmek niyetinde değildi. Aksini ispat için bunca zamandır başını isyankarlarla, zorbalarla belaya sokan Hüsrev Paşa'nın başını kestirdi. Eline gürzü almıştı. Ona karşı gelen Şeyhülislam'ın, paşaların ve masum kardeşleri Süleyman ve Beyazıt'ın sırayla canını aldı. Kösem Sultan kendini işe yaramaz olarak düşünüyor ve bununla başa çıkamıyordu. Bunca zaman savaş verdiği hükümdarlık oğlunundu. Topkapı Sarayı'nda kendisine ayrılan daireye kapandı. Murad'ı kimse durduramıyordu. Aynı anneden olma kardeşi Kasım yetişkindi. Devleti idareye hazırdı. Sultan Murat önüne çıkmaması için kardeşinin de canına kıydı. Şehzade İbrahim ise akli dengesi yerinde olmadığı için sağ kalabilmişti. Hırs, nefret ve kötü alışkanlıklarıyla birlikte Osmanlı'ya bir şehzade dahi veremeden yirmi sekiz yaşında vefat etti. Şehzade İbrahim ise bir ömür cellat korkusu ile akli dengesini kaybetmişti. Boşalan tahta geçirmek için yanına gidenler bile boş dönmüş, tuzak olduğunu düşünerek gitmemiştir. İbrahim abisinin cesedinin bulunduğu yere zor götürülmüştür. Bundan sonra Sultan İbrahim'di. Kösem mutluydu. Tahtta oğlu otursa da devleti kendisi yönetecekti. Tek bir sorun vardı. Devlet idare edilirdi fakat soyun devamı için şehzade yoktu. Sultan İbrahim'in büyük dedesi üçüncü Murat'a rahmet okutacak hale geldi. Saray tamamen kadınların nüfuzu altında ve israf içindeydi. Padişah her şeyde dengeyi kaçırmıştı. Kösem Sultan buna daha fazla tanıklık etmek istemedi. Yazlık olarak kullandığı saraya geçti. Kırım Tatarlarının Rusya akımlarından birinde esir alınan Hatice Turhan isimli kız Kösem'in dikkatini çekmiş, oğlunun yaptığı israf ve şımarıklıklardan kaçtığı zamanlarda Bu kızın yetiştirilmesiyle ilgilenmişti. Emek boşuna gitmedi. Sultan İbrahim'e takdim edildi. Gönlü ısındı sarışın güzele padişahın. Diğer cariyeler mevkilerini kaybetti. Sultan İbrahim'in saltanatının ikinci yılında Hatice Turhan Sultan bir şehzade doğurdu. Şehzade Mehmet koydular adını. Üç ay sonra başka bir cariyeden bir şehzade daha doğdu. Veliaht donası olan Turhan Sultan sarayın en önemli kadını haline geldi. Şehzade Mehmet'ten sonra Süleyman ve Ahmet adlı şehzadeler ayrı analardan dünyaya geldiler. Kösem Sultan itibarı iyice düşmüştü. Şehir dışındaki malikanesine sığmıyordu. Devlet işlerine çok bulaşmıyordu. Huzursuzluk had safhaya gelince Venedik donanmasının Çanakkale'yi ablukaya alması sabrını taşırdı. Geriye döndü. İnsanlar Sultan İbrahim'in tahttan indirilmesini ve oğlunun tahta geçirilmesini istiyordu. Kösem, ulemalardan aldığı delillerle bunu kabul etmek zorunda kalmış, "Varayım sarıkçığını sardırıp çıkarayım" diyerek altı buçuk yaşındaki torununu biraz sonra tahta kendi elleriyle getirmiştir. Sultan İbrahim ise halledildikten on gün sonra idam edilmiştir. Dördüncü Mehmet yaşı itibariyle devlet yükünü taşıyacak durumda değildi. Valide sultanlardan birisi saltanat naibesi olacak. Normalde bu anneye yakışır fakat Hatice Turhan Sultan daha yirmi bir yaşında olduğu için yaşlı Valide Sultan değirmen taşı olacaktı. Genç Valide Sultan ise buğday olup öğütülmek düşecekti. Turhan Sultan ikinciliği oynuyordu. Tecrübeli Valide Sultan'a bir Valide-i Muazzama unvanı verildi. Saltanatı torunu adına yönetecekti. Turhan Sultan ise oğlunun saltanatında süreceği sefayı elinden alacak olan Kösem Sultan'dan nefret ediyordu. Zaman ilerledikçe Kösem Sultan geçmişi unuttu, Valide-i Muazzama olarak özel hürmet gördü. Yeniçeri ocağını da yanına almıştı. Osmanlı Cihan Devleti'nin yedi yaşındaki çocukla yönetilmeyeceği belliydi. Devlette işler iyice karışmıştı. Kösem ise iktidara aşk derecesine bağlıydı. Torun acısı yaşamayı göze aldı. Ocak ağaları marifetiyle dördüncü Mehmet'i ortadan kaldırıp yahut tahttan indirip Sultan İbrahim'in diğer oğlunu tahta çıkartacaktı. Valide Turhan Sultan'ın ise gözü açılmış, hükmetme duygusu canlanmış ve dişe diş kavgaya başlamıştı. İkinci Süleyman'ın annesi Dilaşub Hatun'da ise böyle bir olay yaşanmaz ve Turhan Sultan eski saraya gönderilip Kösem Sultan devleti yine yönetebilirdi. Sultan dördüncü Mehmet için ölüm şekli idam değil, zehirleme olacaktı. Her şey ayarlandı. Ocak ağaları Yeniçeriler ile birlikte hareket edecek, sarayın açık bırakılacak kapısından gece yarısı girilip işleri bitirilecekti. Fakat bunun bilgisini bir şekilde alan Turhan Sultan, boş durmamış, ayrı bir plan kurup oğlunun canını kurtarmıştı.
O gece torunu Sultan dördüncü Mehmet öldürme planı yapan Valide-i Muazzama Kösem Sultan, gelini tarafından kementle boğdurularak öldürülmüştür. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz.